Batu, şu an dünyanın rekor kitabında, Guinness Rekorlar kitabında dünyada bir ilk. Duvar.
Ha, tamam.
Evet, duvarları görüyorsunuz. Vay amık. Duvarlara bak sen. Bir de içine girelim.
Kanki orada vardı.
Böyle.
Aa, öldüm ben. Kanki yanlışlıkla ben şurayı kapattım. Ondan bir şey olur mu?
Yok yok. Şu an Guinness Rekorlar kitabında bu oyunun kule yapıcısı var. Ve bu kuleyi yapan da ben, Berk Gülmez ve Batuhan Söğüt.
Kanki bak.
Şu an kayıttayız, evet. Evet, ben de bir duvar kurayım şuraya. Evet, kuruyorum şimdi. Bir dakika. Evet, kurdum, herkes gördü. Duvar böyledir. Tam oynayamıyorum tek elle çektiğim için. Evet, bu da zombi, bunu öldürelim. Evet, öldü. Yanda zaten yazıyor. Pompalıyla öldürdüm. Evet, tekrar söylüyoruz, bu dünyada bir ilk. Evet, bana lazer gönderdi. Ve ben çıktım.
O benim saygı da sonra.
Evet, şu an son bir tane öldürüyorum ve kapatıyorum videomuzu. Evet, round atladık. Evet, bakıyoruz. Evet, şurada var. Bir dakika, öldürmeye gidiyoruz. Evet. Evet, şu an zombi bir tane bize geliyor. Ve biz öldürdük.
Evet, şu an duvarları kırmaya çabalıyorlar. Evet, bombayı tuttum ve attım bombayı. Patladı. Evet. Şu an ışınlanma yerimize gidiyoruz ve son buluyor. Burası da ışınlanma yerimiz. Evet, ışınlandık. Evet beyler bayanlar. Bunu izleyenlere herkese teşekkür ediyorum. Emeğe saygı lütfen. Ve Berk Gülmez, Batuhan Söğüt. Emeğe saygı.